Herkese merhaba. Bugün sizlere baby patlıcan reçeli tarifi vereceğim. Haydi gelin benimle beraber bu minik sepet dolusu patlıcanları lezzetli bir reçele dönüştürelim. Öncelikle patlıcanlarımızı güzelce soyuyoruz. Dilerseniz sap kısımlarını bırakabilirsiniz. Ve daha sonrasında tuzlu suda bekletiyoruz. Daha sonrasında bir tencerede su kaynatıyoruz. Patlıcanları haşlıyoruz. Diğer yandan da patlıcanınız ne kadarsa birebir olacak ölçüde şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti ara ara karıştırmayı unutmuyoruz. Patlıcanlarımızı da güzelce suyun içerisine daldıra daldıra karıştıralım. Diğer yandan da buz dolu bir su daha hazırlayalım ki patlıcanlarımızı şoklayalım, kararmalarını önleyelim. Kaynayan suyun içerisine limon dilimleri attım yine kararmalarını önlemek için. Bunlar püf noktaları. Ve bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Yapmış olduğum reçel miktarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz şerbetin içerisine tarçın ve karanfil atabilirsiniz. Kaynayan ve yumuşamış patlıcanlarımı soğuk buz dolu suyun içerisine koyuyorum. Burada bir müddet soğuduktan sonra çok ezilmeyecek şekilde patlıcanları elimle sıkıp fazla suyunu süzüyorum. Suyu süzülmüş patlıcanlarımı kürdan yardımıyla birkaç delik açıyorum ki şerbeti içine iyice işlesin. Evet, patlıcanlarım güzel yumuşadı ama bu işlemi e, bazı patlıcanlarım çok sertti. Özellikle onlara birkaç tane daha fazladan delik açtım. Sizler de bu şekilde yaparak reçel olmasını e, ve şerbeti iyice kavramasını sağlayabilirsiniz. Burada şerbetin içerisine patlıcanlarımı koydum ve bayağı bir kaynattım, yaklaşık kırk dakika kadar. Ben ilk kez denediğim için çok az miktarda patlıcan kullandım. Miktar olaraktan yarımlık bir kavanozda yaşken patlıcanlarımı ölçtüm. Piştikten sonra da yarımlık kavanozun yarısına gelecek şekilde reçel elde etmiştim. Burada da şerbetimin içerisine birkaç damla limon suyu koydum ki şerbetimin şekerlenmesini önleyebileyim diye. Ve artık ılıyan reçelimi kavanozluyorum. Kesinlikle tadı patlıcan gibi değil. Aksine deneyenler ve ilk kez deneyenler bu tadı çok beğendiler. Ve kesinlikle bundan sonra patlıcan reçeli tekrar tekrar yapacağım bir reçel olacaktır. Aynı zamanda kirece de yatırıp yapabilirsiniz. Umarım bir sonrakini kirece yatırılmış şekilde paylaşırım. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.